Bilmem yaraşır mı bu nida ey dostana?
Bilmem yaraşır mı bu nida ey dostana.
Vefana sığın da gel.
Vefana sığın da gel.
Dostunun davetine icabet olsa gerek.
Dostunun davetine icabet olsa gerek.
Umudunu kuşanarak yola revan dusturuyla uzansın ellerin semaya, açılsın perdeler tek tek.
Umudunu kuşanarak yola revan düsturuyla uzansın ellerin semaya, açılsın perdeler tek tek.
Seher vakitlerinde nazını zikrine ekleyerek, kör karanlıkları yaran nurun sahibine, dostun edasıyla bağlana bağlana çözül de gel.
Seher vakitlerinde nazını zikrine ekleyerek kör karanlıkları yaran nurun sahibine, dostun edasıyla bağlana bağlana çözül de gel.
Beyhude sevdaların, kehkeşanların yasını maziye göm de hafiflesin tüy gibi ruhun.
Beyhude sevdaların, kehkeşanların yasını maziye göm de hafiflesin tüy gibi ruhun.
Bırak onarmayı, gönül kırıklarını.
Bırak onarmayı gönül kırıklarını.
Pamuk duygularına sımsıkı sarıl da uyu.
Pamuk duygularına sımsıkı sarıl da uyu.
Kurtul artık vicdanına seslenmiş vefasızların kirli pençelerinden kurtul.
Kurtul artık vicdanına seslenmiş vefasızların kirli pençelerinden kurtul.
Masum bakışlarını kirletmesin Leylalar.
Masum bakışlarını kirletmesin Leylalar.
Gözünün ferini cilalasın dualar.
Gözünün ferini cilalasın dualar.
Çalındıysa çocukluğun, alındıysa oyuncağın, küçük devini uyandır da gel.
Çalındıysa çocukluğun, alındıysa oyuncağın, küçük devini uyandır da gel.
Kalbin yorulmuşsa koşmaktan, türlü masalların kahramanlığından sıyrıl da gel.
Kalbin yorulmuşsa koşmaktan, türlü masalların kahramanlığından sıyrıl da gel.
Kalbin yorulmuşsa koşmaktan,
Kalbin yorulmuşsa koşmaktan,
türlü masalların kahramanlığından sıyrıl da gel.
türlü masalların kahramanlığından sıyrıl da gel.
Bahar da geldi bak.
Bahar da geldi bak.
Göçmen kuşların dönüşüyle meltemlerin ucuna tutun da gel.
Göçmen kuşların dönüşüyle meltemlerin ucuna tutun da gel.
Bu kış çetin olmadan, kalpler kararmadan, bin kırlangıç kanadına,
Bu kış çetin olmadan, kalpler kararmadan, bin kırlangıç kanadına,
çiseleyen yağmur sonrası gökkuşağına bürün de gel.
çiseleyen yağmur sonrası gökkuşağına bürün de gel.
Sıla-i rahmi bil de çoraklaşmadan sür ekinlerini gönül toprağına.
Sıla-i rahmi bil de çoraklaşmadan sür ekinlerini gönül toprağına.
Beyaz zambakların kokusunu çek de sinene,
Beyaz zambakların kokusunu çek de sinene,
ibret al arılardan, dokunduğun her çiçeğin balını topla da gel.
ibret al arılardan, dokunduğun her çiçeğin balını topla da gel.
Annesine sığınan yavruların güveniyle kokun sarsın her yanı.
Annesine sığınan yavruların güveniyle kokun sarsın her yanı.
Kadifemsi sesinle geriden seslen de gel.
Kadifemsi sesinle geriden seslen de gel.
Bilmem yaraşır mı bu nida ey dost sana.
Bilmem yaraşır mı bu nida ey dost sana.
Dostluğuna, vefana sığın da gayrı gel.
Dostluğuna, vefana sığın da gayrı gel.
Dost bu, dosta yaraşır bir haykırışla,
Dost bu, dosta yaraşır bir haykırışla,
ahde vefaya sarmala da gel.
ahde vefaya sarmala da gel.
Dön gel özüne, sözüne, kalbine.
Dön gel özüne, sözüne, kalbine.
Hayatının burağına bin de gel.
Hayatının burağına bin de gel.
Dostunun davetine icabet olsa gerek.
Dostunun davetine icabet olsa gerek.
Vefayı öğren, kuşan da gel.
Vefayı öğren, kuşan da gel.
Refiki alayı bekletmeden, selam kapısından çağrılan kul arzusuyla,
Refiki alayı bekletmeden, selam kapısından çağrılan kul arzusuyla,
kalbi muhabbetini al da isteyerek gel.
kalbi muhabbetini al da isteyerek gel.
Razı ol ki sen ondan, o rıza makamından,
Razı ol ki sen ondan, o rıza makamından,
rahmetini umarak duaya dur da gel.
rahmetini umarak duaya dur da gel.
Rahmetini umarak duaya dur da gel.
Rahmetini umarak duaya dur da gel.